Didim Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Savaş Cengiz, pandemi döneminde aksayan Aydın-Didim arasındaki toplu ulaşım seferlerinin bu sezon Ramazan Bayramı ile beraber normalleşerek her gün karşılıklı 6 sefere çıkarılacağını söyledi.
Bu yıl başladık. Yılbaşından beri devam ediyor.
Didim'in nüfusunun her geçen yıl biraz daha arttığına dikkat çeken Başkan Cengiz açıklamasına şöyle devam etti.
Didim biliyorsunuz günden güne nüfusu artan bir ilçemiz. Didim'de esnaflık yapan bizim taksicilerimiz, minibüsçülerimiz, dolmuşçularımız, otobüslerimiz hep planlamalarını yılın 4 ayına 5 ayına göre yaparlardı. Hala da o şekilde yapılıyor. Kış ayları maalesef ciddi anlamda nüfusun düşüş yaşadığı zamanlar. Bu ne oldu? 2020 yılında pandemiyle birlikte bir emekli kesiminin de Didim'e gelmesiyle kışlık nüfusun da artmasına sebep oldu. Didim'de şu anda 40 tane şehir içi minibüsümüz var. 40 tane Didim Söke arasında çalışan minibüsümüz var. 40 tane de Didim Akbük arasında çalışan aracımız var. Akbük Söke arasında çalışan aracımız var. Didim'den Didim Milet istikametine çalışan minibüs kooperatifimiz var. Bunlar belirli saatlerde vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekilde o saatlerde periyodik olarak çalışıyorlar. Ama yaz geldiği zaman tabii ki bunlar sıklaştırılıyor.
Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Savaş Cengiz, pandemi döneminde aksayan Aydın-Didim arasındaki toplu ulaşım seferlerinin bu sezon Ramazan Bayramı ile beraber normalleşerek her gün karşılıklı 6 sefere çıkarılacağını söyledi.
Aydın'da pandemi dönemine kadar günün her saatinde araçlarımız vardı. Pandemi döneminde biliyorsunuz Aydın Didim araçları da kaldırıldı. Mesafe uzundu. Ne oldu? Geçen yıl direkt arabamız olmadı Aydın'a. Bu yıl başladık. Yılbaşından beri devam ediyor. Günde iki tane buradan, iki tane Aydın'dan karşılıklı seferler yapılıyor. Tabii ki yaz geldiği zaman bunu mümkün olduğu kadar günün en az 6 saatini 6 gidiş, 6 geliş olarak planlamalar yapılıyor. Büyük bir ihtimal bayramla birlikte Aydın Didim'de o seferlerine başlar diye temenni ediyoruz. Tabii ki ek tedbirler olacak. Büyükşehir Belediyesi ile devamlı koordine halindeyiz. Gerektiği zaman burada taksi artışları da olabilir. Şehir içi minibüslerinde de artış yapılabilir.